9 Eylül Edremit'in düşman işgalinden kurtuluşunun 101.
Kanalımıza abone olmayı, videoları izlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
yıl dönümü programına hoş geldiniz.
Balıkesir'in Edremit ilçesinin düşman işgalinden kurtuluşunun 101. yılı düzenlenen törenler ile kutlandı. Kuvayı Milliye hareketinin başladığı kentlerden biri olan Edremit, tarihi bir günü coşkuyla andı. Kentin düşman işgalinden kurtuluşunun 101. yılını kutlamak amacıyla düzenlenen törenlerde Edremit, milli birlik ve beraberliğini bir kez daha gösterdi. Cumhuriyet Meydanı'nda başlayan törenlerde, Kaymakamlık, Garnizon Komutanlığı ve Belediye Başkanlığı tarafından Atatürk Anıtı'na çelenkler sunulmasının ardından katılımcılar, saygı duruşunda bulunarak İstiklal Marşı'nı okudu. Edremit Belediye Başkan Vekil Nezahat Salon, günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yaptı. Salon konuşmasında şunları söyledi.
Bugün güzel Edremit'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun 101. yıl dönümü. Coşkuyla kurtuluş günümüzü kutluyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının Anadolu'da Kuvayı Milliye ruhu ile başlattığı özgürlük mücadelesi sonucunda 797 gün düşman işgali altında kalan Edremit'in kurtuluş günü olup aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş temellerinin atıldığı gündür. Değerli Edremitliler, bu güzel vatanı kurtarıp bizlere emanet eden başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, vatan uğruna gözünü kırpmadan canını feda eden aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi, isimli isimsiz tüm kahramanlarımızı, Şehit Kaymakam Köprülülü Hamdi Bey'i, Kuvayi Milliye Teşkilatı'nda görev almış bütün Edremitlileri rahmet ve minnetle anıyor, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Boyunduruğuna giremeyiz diye haykırıyordu.
Konuşmamın ardından şiir okundu ve halk oyunları gösterisi sunulmasıyla Cumhuriyet Meydanı'ndaki etkinlikler tamamlandı.
Vatansever Edremitliler kaymakamlıktan azledilen Köprülülü Kaymakam Hamdi Bey Önder.
Menderes Bulvarı'ndaki resmi geçit törenine ise askerler, öğrenciler, sivil toplum kuruluşları, dernekler, meslek odaları, Balıkesir Büyükşehir ve Edremit Belediyesi ekipleri katıldı.
Edremit Ethem Halk Dansları Topluluğu sunar.
Jandarma ve polis ekipleri de araçlarıyla resmi geçit törenine renk kattığı etkinliklere, Kaymakam Ahmet Odabaş, 19. Komando Tugayı Komutanı Vekili P. Albay Fikret Poyraz Sinmez, Belediye Başkan Vekili Nezahat Salon, Milliyetçi Hareket Partisi Balıkesir Milletvekili Ekrem Gökay Yüksel, protokol mensupları, muharip gaziler, sivil toplum kuruluşları, dernek ve oda başkanları, muhtarlar ile çok sayıda vatandaş katıldı.
Tepesi boş değil. Biri var bekliyor ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor.
Yerleri toprak diyerek geçme, tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı, verme dünyalara. Sayın Kaymakamım, Edremit'in düşman